Merhabalar. Bugün bayramlık güzel bir içecek yapacağız. Burada beş litre suyumuz var kaynayan. iki tane portakal ince dilimlenmiş. iki tane limonumuz ve bir baş parmağımızın uzunluğunda da yine ince ince kesilmiş taze zencefilimiz var. Ben iki buçuk bardak şeker kullanıyorum. Siz isterseniz damak zevkinize göre arttırıp ya da azaltabilirsiniz. iki tane kabuk tarçın. Burada on beş yirmi tane kadar karanfil var. Bir de hibisküs çiçeği kullanıyorum. İri tanelerinden beş tane olacak şekilde. Öncelikle bir şeker eriyene kadar karıştıracağız. Tabi sadece bayram için geçerli değil bu içecek. Sıcak yaz günlerinde de serinletici olarak gayet güzel gidiyor. Şimdi bu şekilde kaynamaya başlayınca on dakika kadar ocakta tutup altını söndüreceğiz. Şerbetimiz on dakikadır kaynıyor. Şimdi altını söndürüp bir iki saat demlenmeye bırakacağım. Şerbetimiz servise hazır. Afiyet olsun.